Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Z Kuşağı kanalına hoş
Bu kısa kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Bugün sizlerden birlikte soruyu bil cezadan kurtul oynayacağız.
Şimdi ne yapacaklar? Mumu söndüreceksiniz değil mi? Ü- e, Nasıl?
Evet, NEFESİMİZE KUVVET.
Evet, NEFESİNİZE KUVVET e, bu. Şimdi e, her e, bardağın karşısında bir şey var.
Ben başlıyorum.
Kötü kötü geldiği zaman, kötü geldiği zaman bir şekilde kurtulma hakkınız var.
Evet, sadece bu ilk ikisi boş.
O da nasıl kurtulma hakkınız var? Söyle.
Soruyu bilerek.
Evet, soru soracağım. Soruyu bilen cezadan kurtulacak değil mi? Hadi derin alıyoruz. Ee, evet, evet.
Taş kağıt makas seçelim.
Ama
Derin, derin.
Yok, derin dursun, böyle gitsin sıra işte.
Oradan üflüyorsun. Hadi derinçim.
Buradan.
Evet, oradan üflüyorsun kızım.
Evet, üfle.
Şimdi bakalım derin ne yapıyor?
Çok güzel üfle.
Tamam. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Şimdi
Bir, iki. Kaç?
Ya ama ya.
Burası.
Derin ne geldi?
Burası.
Bu geldi.
Derin geç. Derin oraya geçiyorsun aşkım.
Ee, iç.
Oraya geçiyorsun.
Şalgam.
Ha şalgam.
Hem de acılı.
Derin. Derin. O zaman soruyu soruyorum.
Hayır su yok.
Hayır tek şalgam suyu yok.
Soruyu bilirsen oradan kurtuluyorsun. Oraya geçiyorsun. Soruyu bilirsen Nehir ablanın yanında duruyorsun.
Yes.
Soruyu bilirsen kurtuluyorsun. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti neresidir? Lefkoşe, Girne, Lefke, e, Gazimağusa.
İç bir.
Gözüm Musa.
İçiyorsun.
Ya.
Gazım olsa.
Bu.
Söyleyeyim. Hayır bekleseydi belki ben sana tüyo verirdim.
Derin buyur. Sen bunu iç, ben de bunu içeyim.
Neresiydi?
Lamborghini.
Lefkoşe.
Musa'ydı.
Evet, iç onu.
Ne kuşa?
Evet, evet Lefkoşe.
Ne kuşası?
Sen iç, iç hadi.
Ay içiyorsun ceza.
Hadi sor hadi.
Ya.
Or bir yudum alıyorsun.
Bir bence de.
Ama ver ben yapayım.
Derin içti.
Evet bir yudum. Ay derin.
İç yalandan.
Koklar mısın? Koklar mısın?
Yalan.
Iıı.
Koklar mısın abla?
Evet.
Ay bu ne? İç.
Evet tam yerine koyuyorsun. Tam bir yudum içi, içtiysen
Ben
Aa, aa.
bırakıyorsun.
burnumu tutarım.
Derin iç. Büyük yudum al.
Tamam.
Evet tamam yerine koyuyoruz. Evet <laughs> yerine koyuyoruz.
Yeri
İğrenç ama.
Evet şimdi sıra nerede?
Evet arkadaşlar. Bende.
Ablam da.
Ablam da.
Nehir'de. Bakalım Nehir kaç tanesini?
Acı bibere geldi.
Acı biber. Hayır acı biber yiyecek.
Boş. Boş. Hayır bu değil. E, sönen. Boş geldi.
Ya yok artık.
Evet boş. Evet ne yapıyoruz?
Evet.
Üçün, dördüncü tura geçiyoruz. Evet şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Arkadaşlar son tura da bir şey daha ekledik.
Üçüncü tura başlıyoruz.
Tabii ki 100 TL.
100 lira aldım.
En son kim söndürürse 100 lira kazanacak.
İmkansız.
Rüzgar nefesine kuvvet başlıyorsun.
Benim nefesim şuraya kadar. O nasıl bir nefes ya?
Bereket versin baba.
Bile
Vallahi hiç arkadaşlar o sizde nasıl nefes vardı onda nasıl nefes vardı?
Ben Rüzgar'ım adım Rüzgar direkt eser geçerim.
Evet. Evet arkadaşlar dördüncü tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda dördüncü tura geçiyoruz.
Evet dördüncü tur. Geri paramızı da Geri koyuyorum.
Rüzgar 100 lira kazandı. Şimdi yine son en sona koyuyoruz parayı.
Evet onun parası orada biz buraya koyuyoruz.
Şimdi sıra Defne'de. Defne başlıyorsun.
Defne sen oraya üfle seni döverim.
Valla üflersem çok fazla harcarım.
Açılır.
Evet arkadaşlar mumları da gösterelim. Yanışını da gösterelim. Bir saniye Defneciğim. Görüyorsunuz mumların.
Hepsi sırayla yanıyor. Rüzgar nasıl üfledin ya?
Evet. Rüzgar üfledi. Evet mumların hepsi yanıyor şu anda.
Ya üfleyemezsem?
Ya şurada üfle.
İnşallah acı biber çıkar.
Lambayı kapatır mısın? Mumların yandığını görelim bir tane. La- Defne bir...
Defne kapat. Fulle. Diğer tarafı da fulle.
Evet gördüğünüz gibi bütün mumlar yanıyor şu anda. Açabilirsin aşkım. Tamam şu anda açabilirsin.
Sizleri çağırıyorum.
Hayır dur ben de bakacaktım.
Evet.
Aç Defne aç aç.
Tamam.
Diğer.
Şimdi Defneciğim sıra sende.
Tamam oldu işte. Tamam tamam.
Evet.
1, 2, 3.
Evet
Şu,
Şura.
şura,
şu,
Bura.
bura, bura.
Hayır. Hayır
Aynen bura.
Def Defneciğim.
Defne bu yanmıyor. Hayır.
Nescafe.
Evet.
Nescafe Go. Hayır aslında bu geliyor. En sona bu kalmıştı.
Hayır ama e, bunun da sönmesi lazım.
Ne Defneciğim yerine geçer misin?
Hayır Rüzgar.
This is bunun da sön.
Defne Nescafe alıyor musun?
Ya ben bunu yemeyi tercih ederim şunlardan. Ama bir soru hakkı isterim.
İstiyor musun?
Evet isterim.
Evet. İşte o zaman soruyorum. Ee, Tuz Gölü'nün hangi illerimizin illerimizde kıyısı yoktur?
Ee,
Niğde, Konya, Aksaray, Ankara.
Ankara.
Ha, bak Tuz Gölü'nün hangi ilimize
Gölü. Ankara.
kıyısı yoktur?
Ben biliyorum.
Ankara.
Ben söyleyeyim.
Kon, kon
Söyle nedir?
Ankara.
Niğde.
Aksaray. O nasıl neydi ya?
N- Niğde. Evet.
Yiyorsun.
Makas var mı?
Evet.
Yok. Defne o yenmez.
Şimdi şimdi öbür tura geçiyoruz.
Onu al.
Korkuyorum.
Beşinci turdayız arkadaşlar.
Evet, 5. turda tekrardan derine geçiyoruz.
Ben Nescafe'mi aldım bunu hapur
Korkuyorum.
Altıncı.
hapur evde içeceğim.
O 100 liraya alacağım yani.
Desene altı değil mi?
Be beşinci turdayız arkadaş.
Bir.
Şimdi derincim üflüyorsun. Hadi üflüyor musun? 1, 2, 3. Yoksa sana soru geliyor. Ne geldi?
Ya ama ya bir tane daha
Yine bu.
Yine
ne
Kameranın önüne geçer misin?
çalacağım. Hayır çalacağım.
Tamam bir tane daha.
Soru, soru.
Kamera, evet derin içiyor musun? Soruyu sorayım mı?
Soru sorsun.
Ya içiyorum ya.
Ya soru sorsun bence.
Hayır soru sorsun hakkını deme.
Belki bilirsin şans.
Soruyorum.
Geçmezsin ben.
Derin sorayım mı?
Alır.
Çorum'un plaka kodu nedir? Çorum.
Bunu da bilirim.
Şu zaman plaka
Söylüyorum. 17, 18, 19, 20. Çorum'un plaka kodu kaç?
30 lira. 30 lira.
Kaç? Bakın 30 yok bak bir daha söyleyeyim.
18 10
Bakın 18, 19, 20 ve 17.
Derin. 17 30
Gel.
19.
Derin derin.
19 değil 19.
İçiyorsun. Hayır derin içiyorsun onu C.
Dur dur.
Bilemedin.
Evet bile içiyorsun.
Al.
O zaman içiyorsun. Söyleyeyim mi?
Gel.
19.
Ben 19 dedim
Çorum'un plaka kodu 19.
Ya diyecektim ya.
sabahtan beri.
İçiyor. Mecbursun içiyorsun.
Nerede?
İçiyorsun derincim.
Derin içeceksin.
Seni bekliyoruz hızlı.
Susmak yok.
Derin sana sorular geldiği zaman yavaş ilerliyoruz. Bakın senin hakkın yavaş gidiyor hızlı.
Evet.
Hadi lütfen.
Ya derin hadi oyalanma.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Ben de. Hayır.
Nehir Hanım'da.
Derine.
Evet şu anda kaçıncı tur? Altıncı turdayız. Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Nehir'de. Evet Nehirciğim. 1, 2, 3.
Bu biber.
Maalesef biber.
Biber. Nehir biber yemek istiyor musun?
Soru bilmek istiyorum.
Evet ya.
Soru. Türkiye'nin en kalabalık dördüncü şehri hangisidir? Sayıyorum. Bursa, Adana, Antalya, Konya.
Antalya.
Yanlış.
Ne?
Konya.
Hayır.
Hayır.
Onda ne var?
Adana.
Onu ben yerim.
Ankara.
Adana.
Bursa.
Bursa mı?
Türkiye'nin en büyük dördüncü ili Bursa'dır arkadaşlar. Bunu da bu arada öğrenmiş biliyorsunuz.
Sırada bende.
Evet şimdi e, diğer turumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda yedinci turumuz sıra kimde? Rüzgar Bey'de.
Her zamanki gibi yüzlerimi yanımda taşırım.
Evet.
Akşam da bununla uyuyacağım.
Evet bakıyoruz. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Rüzgar şimdi üflüyor.
Şaşırdım. Oo canıma değsin.
Süte geldi.
Ne geldi ama ya.
Biber, hayır.
Gene iyi.
Süt. Soru, soru istemiyor musun Rüzgar'cığım?
Sence?
İstemiş gibi bir yanım var.
Bir soru sorayım sana o zaman.
Tamam ben içtim yine de.
Ankara ile İstanbul arası yaklaşık kaç kilometre mesafededir?
Ankara.
410, 450, 490, 530. Bunu çok iyi bilmen gerekiyor. Ankara ile İstanbul arası kaç kilometredir?
Bir daha söyleyebilir misin?
Nereden bileyim?
Ankara ile İstanbul arası kaç kilometredir? 410, 450, 490, 530.
490.
450.
Nasıl yani?
Evet öyle.
Bi- Zaten bu deli.
Evet arkadaşlar şu anda 8. turumuzla Evet şimdi Defne de Defne bakalım ne seçecek Defne?
9, 8 evet.
Bakalım.
Bura.
Aa,
Acılı.
Soru soru istiyorum.
acı, acı. O zaman soru istiyorsun. Hangi ilimiz Ermenistan'la komşudur?
Ne bileyim.
Ardahan, Artvin, Van, Ağrı.
Ben de.
Ağrı.
Ardahan.
Ağrı yani.
Bak.
Ne içiyorsun? Kız merak etme çok güzel.
İçeceksin.
İçmek zorundasın Defneciğim.
Derin oradaki suyu içebilirsin.
<laughs> İç, hayır içmedin içeceksin.
İçmedi.
Hayır içeceksin. Hayır görmedim içtiğini. Hayır.
Rüzgar şu suyu.
Hayır. Defne elini çeker misin burnunda? Hayır Defne elini çeker misin? Lütfen elini çeker misin?
Eline indir aşağı gözükmüyor.
Defne elini çeker misin kameranın önünde? Hah. Şimdi oldu aşkım.
Ceza üstüne ceza.
Ya Defne.
İç, Defne iç, Defne içmek zorundasın. Derin içti.
Zamanımız gidiyor arkadaşım.
Sabote ediyor.
Çok güzel.
Evet. Şimdi diğer turumuza geçiyoruz.
Yemin ederim.
Evet şimdi eee, son iki turumuz gruplaşma oldu arkadaşlar.
Evet ben Nehir abla.
Eee, Derinle Nehir, Defne'yle Rüzgar. Şimdi Nehir'le Derin yan yana geçiyorsunuz.
Hayır.
Aynı anda üflüyorsunuz ve ne yapıyorsunuz?
Hayır. Vay aynı anda mı?
Evet parayı Defneciğim paranın biraz arasını açıyor musun? Paranın biraz evet evet bir çok o kadar çok oldu.
Ama çünkü iki kuvvet olduğu için.
Ha evet şimdi ikiniz aynı anda üflüyorsunuz. Bir, iki, üç.
Ağızlarını gördüm ilk başta.
Evet. Ne neydi kaldınız?
Geldi. Hayır. Aa, doğru doğru evet Hayır ilk önce ben içeyim.
Evet.
Dene ben şuraya kadar
Soru alalım ama.
Süt geldi. Soru sorayım mı?
üflersem senin şuraya şu içine
Ee, olur.
Hangi ilimizin denize kıyısı vardır?
Yoktur.
Düzce, Gümüşhane, Karabük ve Denizli.
Düzce.
Gümüşhane.
Düzcane.
Ne?
Onlar
Gümüşhane.
Düzcane.
Düzce mi?
Evet.
Evet.
Gümüşhane.
Yanlış, Düzce'ydi.
Ya.
Evet, son, son turumuza geçiyoruz.
Ama içiyoruz.
Evet arkadaşlar son turla birlikteyiz yani 10.
Evet.
tur.
Evet, şimdi e, Rüzgar'la Defne beraber. Bakalım ne kazanacaklar. E, ikiniz aynı mesafe ayarlıyorsunuz.
Dene tut biraz da.
Bunu.
Dene ben bence önde olayım çünkü ben direkt geçiyorum.
Bir, bir, iki, üç.
Dur bir dakika da siz.
<laughs> Acı, acı.
Senin
Evet. <laughs> Bakalım Rüzgar'cığım, Rüzgar'cığım baskı yok, hiçbir şey yok.
alın.
Bakalım o zaman sor- soru istiyor musunuz? Şimdi ikinize ayrı ayrı sorular soracağım, tamam mı?
Evet tabii.
Evet.
Olur.
Olur mu?
Olur olur çok iyi olur.
Hayır ikisine de aynı soru.
E, o zaman soruyorum.
Hayır.
Kanun ayrı soru. Şimdi kimin sorusunu soruyorum?
Ben de bana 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 bana.
Bana sor.
Defne.
Kanuni ise ben bilirim.
Kanunlarımız e, kanunlarımızın nüfusu ne kadar olan yerleşim birimi köy olarak kabul edilir. Yani rakamı söylüyorum.
Ben bilemez bir şey.
5000, 3000, 2000, 1000. Yani bu sayının altındaysa köy ol- olarak kabul ediliyor kanunlarımıza göre.
2000.
Kimin mi?
Helal olsun Defneciğim.
Yes!
Evet Rüzgar.
Ya bana ne desin?
Ben de biliyordum. Çünkü
Ya ben bunu mu
Evet.
arkadaşlar
içeceğim?
Evet.
bizim e, sözümüz ilçe olarak sayılması için e, köyleri birleştirdiler ve arada bir konu açıldı.
İki hafta kendime gelemem valla.
Ben de orada duymuştum dış ses tarafından.
Ben de 6.
Evet.
isim çok kuvvetli.
Iy.
Çok kuvvetli.
Rüzgar sen soru istiyor musun?
İçimden hangi renk çıktı?
Yok valla içeyim yani.
E, hangi, içiyor musun soru mu istiyorsun?
Söyle.
Ya this is tabii ki de soru.
Altı, beş.
Tabii ki de.
Hangi ülke birbirleriyle komşudur? Hangi ülke?
Aa bitti.
Mısır, İsrail, Fas, Tunus, Brezilya, Şili, Şili, Danimarka, Norveç.
Var aklımda. Aklımda
Hmm, ben-
Danimarka Norveç.
Hayır.
Dur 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 dur. Ne biraz alabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Mısır, İsrail, Fas, Tunus, Brezilya, Şili, Danimarka, Norveç. Hangi il?
Danimarka.
Ben buldum.
Bakın şu hangi iki ülke birbiriyle komşudur?
Danimarka.
Bir daha asıl cevapları.
Mısır, İsrail, Fas, Tunus, Brezilya, Şili,
Fastınız, fastınız.
Hayır.
Danimarka, Norveç.
Fas.
B, e, Brezilya.
Mısır, Mısır, Mısır.
Sen nereden nereye Ne Mısır'la İsrail mi diyorsun?
Aha.
Son karar. Bak ben hiç bakın görüyorsun hem tepki vermiyorum.
Brezilya'da.
Son kararısa ben doğru ya da yanlış diyeceğim.
Tamam hadi hayır bitti.
Mısır, Mısır.
Doğru. Mısır, İsrail.
Ama birincisini bilemedi.
Yes, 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 yes.
Ama tamam ama e, değiştirdi. Ben tam yanlış diyecekken değiştirdi. Evet. Hadi o zaman bitir e, kanalımızın hani arkadaşlar Z kuşağının videosunu kapatış yapıyoruz.
Z kuşağının e,
Kanalıma abone olmayı,
Ee, ilk videosu.
bitti.
like atmayı, birbirinize
Önermeyi
Önermeyi
önermeyi unutmayın.
unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
seviyoruz.
Bye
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 bye.
bye.
bye.